Merhaba değerli arkadaşlar. Mis kokulu lavanta çiçeği kurutulmuş hali, yine yapraklarının e, kurutulmuş hali gölgede. Bu şekilde şifalı özellik gösteren bir bitki. Lavanta değerli arkadaşlar tarih boyunca yatıştırıcı özelliğinden faydalanılmış. Ee, özellikle uçucu yağının çok kıymetli olduğu, kozmetikte çok yoğun olarak kullanıldığı bir bitki. Bu bitki rahatlıkla saksıda yetiştirebileceğimiz, bahçemizde de yetiştiriciliğini rahatlıkla yapabileceğimiz e, çok şifalı bir bitki. Tıbbi ve aromatik bitkilerin başında geliyor. Bitkinin çayını yaparak e, içebiliriz. Şifalı çayı çok basit yapılıyor. Kurutulmuş bitki yaprak ve e, çiçeklerinden arkadaşlar yaklaşık bir yemek kaşığı bir bardak kaynamış suda beş dakika bekletiliyor ve çok şifalı lavanta çayı yapılıyor. Bu çay e, oldukça hoş bir kokuya sahip. Ayrıca içimi de e, çok güzel e, içilebilir nitelikte. Bitkinin özellikle çiçek kısımlarından elde edilen e, bitki kısımları kurutuluyor e, ve bu şekilde kavanozlarda da uzun süre saklanabiliyor ve çayı yapılarak gün içerisinde bir iki bardak içilebilir. Lavanta çayının en önemli özelliği dediğimiz gibi arkadaşlar yatıştırıcı özelliği olması, uykusuzluğu giderici etkisi ve yine stres bozukluğuna karşı da etkili bir çay. İşte bu çayı içerek günün yorgunluğunu, stresini ve yine uykusuzluğunu atabileceğimiz bir çay, şifalı çay, lavanta çayı. Yine merkezi sinir sistemi üzerine çok olumlu etkileri mevcut. Ee, ve e, tonik etkisi yaparak de, değerli arkadaşlar yorgunluğu ve halsizliği de ortadan kaldırabiliyor. Ateş düşürücü özelliği mevcut. Sindirim sistemi üzerine birçok faydası yine e, biliniyor. Baş ağrısını dindiriyor. Özellikle arkadaşlar lavanta yağını başınız ağrıdığında e, masaj şeklinde e, harici uygulayarak bu sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. E, içte meydana gelen iltihapları gidermede de yine lavanta çayının çok faydası mevcut. Her yönüyle arkadaşlar e, şifalı çayını yapıp tüketebileceğiniz, aynı zamanda baharat olarak da yine koku olarak da kullanabileceğiniz çok e, etkili şifaları olan bir bitki lavanta bitkisi.